Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ seyyidinâ Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci cilt yetmiş üçüncü mektubu şerifin bir bölümünde İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu Eyyü işin yusavi rıda mevlel abdi bi ef'alihi ve eyyü cefain yushbihu bi sahati seyyidihi ala a'malihi diyerek buyuruyor ki, hangi yaşam, hangi hayat yusavi eşit olabilir rıda mevlel abdi bi ef'alihi. Cenab-ı Hak sana bir ömür vermiş, sana bir nefes vermiş. O nefesi onun takdirini, onun rızasını kazanacak şekilde geçirmeye muvaffak kılındıktan sonra hiçbir yaşam şekli, hiçbir yaşam standardı bir kulun nefesini Allah için verip Allah için almasına denk olamaz buyuruyor. Kainata dönüp bakın. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanan her nefesi Allah'ın rızasına muvafık olan, münasip olan insanların bu alemde nasıl yaşadıkları bellidir. Ne yaptıkları bellidir. Her nefesleri, her saniyeleri hayatın en üstününü yaşamaya adanmış insanlar, başta peygamberler olmak üzere Allah'ın kullarını kurtarmaya, Allah'ın kullarını Allah'ın kapısına getirmeye gayret edenlerdir. Bugünlerde müminlerin elleri semaya açıldığı zaman Allah'a yalvarırken hepimiz dua ediyoruz ki Ya Rab, Müminlerin idarecilerini, yöneticilerini ehli iman, ehli Kur'an, alnı secdeli insanlar kıl diye böyle dua ediyoruz. Hace Ubeydullah Ahrar Kaddesallahu sırrahu, eğer bize verilen hususi bir vazife olmasaydı, zamanımızda şeyhlik yapsaydık, hiçbir şeyh kendine mürit bulamazdı der. Manevi tasarrufu bu kadar güçlü bir Allah dostuydu. Ama Cenab-ı Hak bizi mürit terbiye etmekle değil, bu zamanın idarecilerini terbiye edip sultanları eğitmekle vazifelendirildi buyururdu. Başka bir Allah dostu, müstecap bir duam olsa, müstecap bir duam olsa, bir tek duan kabul olunacak dese, ben Rabbimden şunu isterim. Ya Rabbi, ümmeti idare eden idarecileri ehli İslam, ehli Kur'an, ehli istikamet eyle diye idareciler için kullanırım derdi. Şimdi herkesin Müslümanların galip olması için dua ettiği bir dönemde ben karşı cenahın galibiyetini istiyorum desem şaşırırsınız. Evet, ben karşı tarafın cenahını istiyorum. Bunun için dua etmeyi de unutmayınız. Ama karşı tarafın galibiyeti İslam'la müşerref olmasıyladır. Herkes için öyledir. Keteballahu le'aglibenne ene ve rusuli derken imanla yaşayıp imanla ölmekten başka bir galibiyet muteber bir galibiyet değildir. Sonu imanla göçmek olmayan bir galibiyet hezimetten başka bir şey değildir. İstidraçtan başka bir şey değildir. Yıllar önce bir başbakana Efendi Hazretlerimiz emri bil maruf için gittiğinde her gelen insanın kendisinden kadro istediğini tecrübe eden başbakan, Efendi Hazretlerimize güya bir iyilik yapmak ister. Der ki, Hoca Efendi, istediğiniz bir şey var mı? Kadro falan ister misiniz? Efendi Hazretlerimiz yok der. Ben kadro falan istemem. Nazmiye'ye söyle çarşaf giysin der.
Nazmiye'ye söyle çarşaf giysin. Nazmiye çarşaf giyerse, Nazmiye'nin kocası alnı secdeye gelirse, işte o zaman galibiyet ne demek hepimiz anlarız. Allah Celle Celaluhu tıpkı batıda, gayrimüslim ülkelerde nasıl Hristiyan olmak, İsrail'de Yahudi olmak, devletin idare edilebilmesinin, devlette memur olmanın ilk şartıysa, Allah Celle Celaluhu bize öyle günleri göstersin ki bu memleketin her karışında söz sahibi olmanın tek şartı. Önce mülkün sahibi olan Kulillahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ'u buyurulan Hazreti Allah'ın mülkünde önce Allah'a iman etmiş, Habibine iman etmiş, Kur'an'ın bütün esasları benim için vazgeçilmezdir. Dört maddesi, beş maddesi, Kur'an'ın dışındaki bütün maddeler benim için bir anlam ifade etmiyor. Sonundan başına kadar, başından sonuna kadar. Benim için vazgeçilmez olan Kur'an'ın esaslarıdır, İslam'ın esaslarıdır diyecek idareciler, memurlar, amirler, memleketin her kademesinde çalışanlara Allah Celle Celaluhu bu şartın koşulduğu günleri bizlere ihsan eylesin. Onun için zaten Müslüman olan ve imanının kıymetini bilip ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ölecekseniz sadece Müslüman olarak ölün. Zengin olarak şart değil. Amir olarak şart değil. Makamınızda otururken şart değil. Ölümünüz sizi sadece Müslüman olarak yakalasın tembihine, duasına, nasihatına zaten kulak vermiş bir insan için zaten gideceği istikamet bellidir. O galibiyeti garantilemese de o galibiyeti çok arzuladığı için Allah inşallah öyle olanları mahrum etmeyecek. Onun için ben ehli küfrün galibiyetini istiyorum. Ehli nifakın galibiyetini istiyorum. Ama onların galibiyetini iman etmekle, bizim gibi yaşayacak, bizim gibi inanacak ve bizim gibi ölme arzusuyla yanıp tutaşacak bir galibiyet olarak tanımlıyorum.
Bütün peygamberlere baktığınızda Allah'ın her nefesinden razı olduğu insanların ne yaptıklarına bakarsanız hepsi lağım çukuruna düşen, küfür çukuruna düşen, nefsin kuyusuna düşen insanları kurtarma mücadelesi vermiştir. Kendileriyle meşgul olurken etrafındakilerinin imdadına kulak tıkamamıştır. Çarşambanın dışına çıktığımızda Müslüman simasına hasret kaldığımız, rahatlıkla kimseye selam verme cesareti gösteremediğimiz, ne tepkiyle karşılaşacağımızı bilemediğimiz böyle bir zamanda bu çok daha elzem, bu çok daha ehem bizim için. Ben bu aralar diyorum ki karşılaştığım insanlara, size de hatırlatmış olayım. İsmailağa resmi Kur'an kursunun bulunduğu yer açık hava sinemasıydı. Gece geç saatlere kadar onun gürültüsünden, patırtısından, sesinden kimse uyuyamazdı. Bu hale gelişini sorarsanız, Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu tekkeye perşembe akşamları ziyarete giderken onun önünden geçerken daima dua ederdi. Ya Rabbi, ne zaman bana buradan Kur'an sesleri duyuracaksın diye. Ne zaman bana buradan Kur'an sesleri duyuracaksın diye dua ederdi. Şimdi ben diyorum ki herkes eviyle işi, eviyle medresesi, eviyle camisi arasındaki güzergahta gözüne bir yer kestirsin. Bu her türlü ahlaksızlığın, aymazsızlığın, edepsizliğin ayyuka çıktığı, neslin fersah fersah bozulduğu bir mektep de olabilir. Bir kahvehane olabilir. Veya bir eğlence merkezi olabilir. Bir gaflethane olabilir. Gözünüze bir yeri kestirin. Hem de duanızın ne kadar müstecap olduğunuzu da görmüş olursunuz. İyi değil mi Mehmet abi?
Bir yere nişan alın ve oradan geçerken Ya Rabbi ne zaman bana buradan Kur'an sesleri duyuracaksın diyerek bu sünneti diriltelim. Bak burada belki beş yüz kişi, belki altı yüz kişi kardeşimiz var. İşrak namazını bekliyorlar. altı yüz kişinin duası bir sene içerisinde müstecap olsa bir senede altı yüz medrese açtık demektir. Bu az bir şey midir? Nişan alın ve oradan geçerken Ya Rabbi ne olur en kısa zamanda buradan bana Kur'an sesleri duyur diye dua ederek geçelim. Üstadımızın usulü bu. Her yere bir tohum atıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle yapmış. Müminler zayıf. Zahir nazarında bir güce, bir kuvvete, bir cesarete ihtiyaç duyuyorlar. Ebu'l Hakem ile Ömer bin Hattab arasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbi ne olur bu ikisinden birisiyle bizim safımızı teyit eyle diye dua ediyor. Ve Allah'ın Allah'ın muradı Hazreti Ömer tarafında tecelli ediyor. O daha layık, o daha insaflı olduğu için. Biz de gözümüze ama nüfuzu olan iki tane siyasetçi, ama nüfuzu olan iki tane sanatçı, futbolcu veya iş adamı. Yani şu kapıdan girdiği zaman peşinden binlerin camiyi dolduracağı iki kişiye nişan alalım. Düşünün, bunu yapıp da senede bir kişi şu kapıdan içeriye girmeye muvaffak olursa, mecliste Allah demeyen hiç kimse kalmaz. Sanat camiasında toplumu ifsat edenler içerisinde La ilahe illallah demeyen hiç kimse kalmaz. Hiç olmazsa safımıza geçenler öbür tarafta kalanlarla baş edebilir bir güce sahip olur. Allah'ın İslam'ı, Allah'ın müminleri kendisiyle teyit edeceği isim kimse, nasıl kırk kişi olduklarında zor şartlarda da olsa Hazreti Ömer'i önlerine alarak La ilahe illallah, La ilahe illallah diye Kabe'ye yürümüşlerse, bütün korkuları ve cesaretsizlikleri bir tarafa bırakabilmişlerse, bugün <coughs> Kadıköy'de de Bakırköy'de de, memleketin her karışında rahatlıkla La ilahe illallah diyerek camiye yürümeye bu ümmetin şahlanacağı isim kimse bunların tayinini yapın. Ya Rabbi şu iki kişiden, şu üç kişiden birisiyle ikisiyle ne olur? Belki hepsiyle bu İslam'ı müşerref eyle, müeyyed eyle diye nokta atışı yapmakta bir zarar var mı cemaatimiz? Bunları niye duyuyoruz biz? Bunlar siyer kitaplarının sayfalarında sadece bir tarihi vesika olsun diye değil, mücadele eden insanlar, insan kazanmak için mücadele edenler, adam kurtarmaya çalışanların mücadele tarzını bize öğretiyor. Efendi Hazretlerimizin yaptığı mücadele şeklini bize öğretiyor. Onun için iki şey. Bir, kendimize hedef şahıslar, kendilerine ulaşamasak da, sesimizi duyuramasak da, zaten bir sene ardından dua ettiğimiz insanları Mevla bir sebeple karşımıza çıkarır. Bir de bakarsın ki İsmail Ağa'nın kapısında karşılaşırsın. Hiç belli olmaz. Sadık mürit, mürşidi bile ayağına getirir buyuruyor Yusuf Hemedani Kaddesallahu sırrı. Şimdi nokta atışı yapınız. Ve bundan sonra gözünüze kestirdiğiniz iki isimden birisiyle Cenab-ı Hakk'ın bu dini kat be kat müeyyet kılması için dualarınızda yer açınız. Ve bir mekan belirleyiniz. Ya Rabbi buradan bana Kur'an sesleri ne zaman duyuracaksın diye nazlanalım. Bakalım duası ne kadar müstecabız. Allah'a ne kadar yakınız. Nefeslerimiz ne kadar gayretullah'a dokunuyor, onu anlamış oluruz. İşte her anı sevgili Allah'ımızın rızası için geçirilmiş, her nefesi onun için solunmuş peygamber hayatlarında bu mücadeleler var. Allah bu mücadele azmini bizlere de ihsan eylesin. Belki öyle bir insanın gelişiyle bahar açacak ki biz bile şaşıracağız. İmam-ı Azam derdi Efendi Hazretlerimiz Nuri Hoca, Rahmetli Hızır Efendi'yi tanıyıp onu buraya teşvik ettiğinde onun bir şeyh damadı olacağını hiç düşünmemişti. Belki sıradan bir üniversite talebesi nazarıyla bakmıştı. Onunla ilgilenirken belki Şeyh Efendi'den sonra Molla Hızır'ın ismi silsilede okunsun buyurulmuştu. Efendi Hazretlerimiz Buhara'ya gidip Şah Nakşibend Hazretlerini ziyaret edip geri döndüğü zamanda bir müjde yok mu demiştim de Efendi Hazretlerimiz Molla Hızır'ın ismi silsilede okunsun buyurmuştu. Rahmetli İmam-ı Azam Nuri Efendi Hızır Efendi'nin elinden tutup buraya getirirken o gencin bu kadar istidatlı, bu kadar kabiliyetli, kısa sürede manen terakki edecek bir muvaffakiyete nail olacağını bilmiyordu. Bir hoca efendi anlatıyor. Bizden sonra geldi. Ama tarikattaki makamları herkes birer birer kat ederken onun ne kadar hızlı terakki ettiğini herkes görmeye, herkes fark etmeye başladı. Bende bir haset, bende bir kıskançlık başladı. Bir türlü tahammül edemiyorum diyor. Sonra bir rüya gördüm. Efendi Hazretlerimiz hem Molla Hızır'a hem de bana diyor ki rüyamda, Hoca Efendi anlatıyor. Hazırlanın, ikinizi de keseceğim demiş. Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi böyle eline de kocaman bir bıçak almış. Bıçağı biliyor. Hazırlanın, ikinizi de keseceğim demiş. Önce bana seslenmiş. Sen gel bakayım demiş. Ben hem Efendi Hazretlerimizin davetine icabet ediyorum, hem de bir taraftan kendi kendime sayıklıyorum. Ya tarikatta adam çık kesmek diye bir şey var mı? Bu da nereden çıktı şimdi? Adam kesilir mi ya? Şeyhin işi kasaplık mı diye böyle konuşa konuşa gidiyorum. Tam Efendi Hazretlerimizin yanına geldim. Koy başını dedi. Başımı uzatacağım ama bıçağı görünce kaçtım oradan diyor. Bir duvarın arkasına gizlendim. Efendi Hazretlerimiz benden sonra Molla Hızır'ı çağırmış. Hızır Efendi tebessüm ederek gelmiş. Koy başını demiş. Hiç itiraz etmeden başını koymuş. Efendi Hazretleri başını gövdesinden ayırıyor rüyada. Molla Hızır hala tebessüm etmeye devam ediyor. Bu rüyayı görünce anladım diyor.
Onun kim olduğunu, benim de ne mal olduğumu hemen sabah diyor işraktan sonra Çukurbostan'da yakaladım, elini öptüm. Daha önce ona olan hasedimi, kıskançlığımı bu rüyadan sonra artık senden başka hoca tanımam dediğini anlatıyor. Cenab-ı Hak bizden daha iyilerini bu yola, bu saflara kazandırmaya bizleri muvaffak eylesin. İşte bizim kadar, bizimle bu kadar oluyor. Bizimle bu kadar. Bizden on kat, yüz kat, bin kat daha kabiliyetli insanların buraya gelmesine vesile olabilseydik. Beş vakit camiye gelirken önünden geçtiğimiz dükkanımızın, yanımızda çalıştıran işçimizin elinden tutup hadi bir sefer de benim hatırım için camiye gel diyerek becerikli insanların bu safta birikmesine, buluşmasına katkı sağlayabilseydik o zaman daha farklı olurduk. Allah o günleri de bize göstersin inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.